Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Sadakallahul azim.
Aile, sosyal, siyasi hiç fark etmez. Hayatınızı bu Kur'an, öğrendiğiniz Kur'an'a göre şekillendirir, yaşamaya gayret ederseniz işte o zaman cenneti garantilemiş olursunuz Allah'ın izniyle. İnşallah. Rabbim sizleri en kısa sürede hafız olan kullarından ve hafızlığını da hakkıyla yaşayan müminlerden eyleyerek hepinizi cennetinde, hepimizi cennetinde buluştursun inşallah. Evet. Şöyle çam sakızı çoban armağanı inşallah kullandıkça sizleri ve bizleri hatırlar. Zamanın da kıymetini iyi bilmesi, gençliğinin değerini bilenlerden ve Allah'ın rızasına uygun yaşayan gençlerden olup Peygamberimizin Livaül Hamd sancağı altında toplanacak olan o gençlerden eylesin Kenan'ımızı ve sizleri inşallah.